Ama bu yolda normalde o hızla gelen bir araba olmaması lazım. Çok hızlı geliyordu araba.
Otomobil kontrolden çıktı. Çarptığı vatandaşlarla iş yerine girdi. Kazanın adresi Bursa. Hız yapan sürücü aracın kontrolünü kaybetti. Otomobil önce kaldırımda yürüyen gence çarptı, ardından altına aldığı gençle birlikte cep telefonu bayine girdi. Kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. İş yerinde müşteriler vardı. Kaza anında her biri bir kenara savruldu. Cep telefonu bayi savaş alanına döndü. Otomobilin altında kalan genci vatandaşlar kurtardı.
Fren de tuttu ama oradan buraya kadar kayarak şu dükkana girdi. Şu dükkana girerken de tam buradan bir tane adam geçiyordu abi. Buradaki adam da şu duvarla arabanın arasında kaldı. Yani şu duvar olmasaydı araba adamın üstünden geçecekti.
Kazada yaralanan 3 kişi hastaneye kaldırıldı.